Merhabalar kanalımıza hoş geldiniz Atın Üniversitesi İnşaat Mühendisliği. Bu video tercih döneminde üniversite tercih yapacak öğrencilerimize üniversitede eğitim gören ya da mezun olanların yardımcı olması amacı ile hazırlanmıştır. Kampüs olanakları dediğimizde spor tesisleri, kütüphane, laboratuvar, yurtlar ve sağlık merkezleri konusunda izleyicilerimizden gelen yorumları beklemekteyiz. Akademik Karro konusunda ise hayatınızı etkilemiş değerli hocalarımızdan isim vermeden ders adı ile bilgilendirmelerde bulunabilirsiniz. Derslerin zorluğu ya da sınavların zorluğu hakkında düşüncelerinizi okumak isteriz. Sınavlarda dersleri işleyen müfredatla paralel mi bilgisini de isteriz. Üniversite teknolojik altyapının ne durumda olduğunu, deneysel eğitimin yeterli olup olmadığını, teorik mi, uygulamalı mı eğitim ön planda olduğu sorusu da aklımıza gelmektedir. Günümüz şartlarında din eğitiminin ne kadar yeterli olduğunu düşünmektesiniz. Burs ve kredi olanakları ne kadar, e, ne durumda olduğunu da öğrenmek isteriz tabii ki. Bir bölümde okurken ikinci yan anadal yani çift anadal programına kayıt yaptırdığımızda hangi bölümlere geçebileceğimizi Öğrenmek isteriz. Bu konuda da bilgiler verirseniz değerli izleyicilerimiz teşekkür ederiz. Erasmus veya diğer öğrenci değişim programları hakkında deneyimli olan e, öğrencilerimiz ya da mezunlarımız bu konularda da bilgiler yazabilirler. Mezunlar mezun olduktan sonra iş bulma süreçlerini, iş olanaklarını ya da kolaylıkları ve zorlukları anlatırlarsa seviniriz. Bu video bu üniversitenin bu bölümde okuyan ya da mezun olan değerli izleyicilerimizin değerli yorumlarından oluşacaktır ve yorumlarını beklemekteyiz. Ve yorumlarınız için teşekkür ederiz. Hakaret ve şiddet içeren yorumlar yayınlanmayacaktır. Son olarak kanalımıza abone olup desteklerinizi esirgemezseniz mutlu oluruz. Hoşçakalın.